Evet arkadaşlar, klasik oyun videolarının altıncı bölümünde yine beraberiz. Bu bölümde üç tane oyun tanıtıyoruz yine. Evet. İlk oyunumuz neymiş bakalım. bin dokuz yüz kırk dört The Loop Master. Hemen giriyorum Loop Master'a. Evet. Üstten gösteriyor. Düşmanları yok ediyoruz. Evet. Çok güzel bir oyun. Bu şekilde. Cep telefonundaki Skyforce gibi aynı. Android'de Skyforce oyunu var. Onun ataları. Daha Skyforce yokken dünyada bunlar vardı. Hatta bunlar bile yeni oyun aslında. Daha eskileri var. River Raid, River, River Raid var mesela. River Raid. Çok eski bir oyun. Onu da göstereceğim. Yani oyun üç renk. Bunlar gibi böyle çok renkli değil. Ya da hmm, deminki oyun neydi? Bir saniye. Şu gemileri bir haklayayım. Böyle özel gücümüz var. Evet, şunu alıyorum. Skyforce oyunu gibi son teknoloji bir oyun değil bunlar. Gayet basit oyunlar ama heyecanlı ve aksiyon dolu oyunlar. Böyle bombalardan kaçıyorsunuz. Gayet güzel bir oyun. Şu karaya çıkartma yapıyor askerler. Evet, çıkamadan hepsi paket oldu. Şu aşağıda bir adam koşuyor kırmızılı. Şu bombamızı bir sallayalım. Evet, şurada tanklar geliyor. Hemen şunu alayım. Shot diyor. Shot'u al alamadın, uçtum maalesef. Name entry B A B B. Evet, hemen basıyorum. bire basıyorum. beş ile jetonu attım. Hop, adamı alıyorum hemen. Paraşütlü adamı aldım. Hemen shot. Bütün malzemeleri topluyorum. Evet, hemen özel gücümüzü bir patlatalım şöyle. Evet. Hemen şu malzemeleri topla.
Şu an bombalarımızla ekranı kaplıyoruz resmen. Evet. Bunları da aldık. Evet, bölüm boss'u geldi arkadaşlar. Bölüm sonu canavarı. Evet. Özel gücümüzü patlattık. Bir özel güç daha. Bir özel güç daha varsa. Evet. Üçüncü özel güç. Ve üç özel güç de Special Bomb'la birinci bölümü geçiyoruz arkadaşlar. Destroy yüzde seksen sekiz, kırk dört bin dört yüz kırk üç bin üç yüz altmış bir point. Orman savaşı başlıyor. Jungle Fight. Evet, orman dövüşüne başladık. Evet, orman savaşında düşmanlarımız yine akın akın geliyor. Ardı arkası kesilmiyor düşmanın. Ve biraz sakinleşelim. Evet. Tanklar, tüfekler, toplar hepsi geliyor. P O V var. P O V'u aldım. Gücümüzü yeniledik. Evet. Özel güç patlatalım bir tane. Şöyle bir sakinleşsin ortalık. Evet. Şöyle. Şöyle güzelce temizleyelim. Uçağımızın teki gitti. Evet evet. O, çok yoğun ateş altındayım sayın seyirciler. Evet. Evet, kurtulduk. Hemen şunları alalım. Shot shot. Belki yeni uçak gelir. Yanımızdaki uçak da gitti arkadaşlar. Evet. Evet, kurtulduk kurtulduk. Özel gücüm de kalmadı. Hemen şunu alıyorum. beş yüz point. Hayır ve evet arkadaşlar, maalesef gittik. Hemen buraya bir B A P daha yazalım ve ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza geçiyoruz ve ikinci oyunumuz bin dokuz yüz kırk bir Counter Attack. Evet arkadaşlar, İngilizcem yok. İngilizcem yes ve no'dan ibaret sadece. O yüzden Türkçe çeviriyorum. Counter Attack. Evet. Hemen giriyorum beşli. Beşli oyuna giriyorum. Bakalım Counter nasıl bir oyun. Evet arkadaşlar. Bu da deminki oyun gibi. Biraz daha ekranı biraz daha küçük. Özel gücümüz var mı? Var. Aynen.
Bunlar bin dokuz yüz seksenlerin doksanların oyunları arkadaşlar. Bayağı eski oyunlar ama gayet hoş ve güzel oynanabilirliği, oynanabilirliği güzel bir oyun. Yani bu tip oyunlar. Evet ve patladık. Ya game over oldu. Jeton atmamış mıydık ya? Tekrar jeton atıyorum ama bir tane mi jeton atılıyor acaba buna? Ha, dokuz tane jetonumuz var. Hmm. Tekrar başlıyorum. Evet, iki tane yanıma kanki geldi. Onlar bizi koruyorlar. Benden ateş ediyorlar. Şu yerdeki yani bizdenmiş. Tamam. Aldık. Arkadan geliyorlar. Evet. Evet. iki bin, iki yüz yirmi bin point aldık oradan. Şuradan iki tane adam geliyor arkadan. Evet. Patlat patlat patlat. Birinci bölümü bitirebilecek miyiz acaba arkadaşlar? Evet. Yanımızdakiler gitti. Şöyle bir özel güç yapalım. Tamam. Hayır hayır hayır. Şu an error veriyorum. Hayır hayır hayır. Bu ne böyle? Oo, yağmur gibi geldi resmen bombalar. Evet, continue yedi bir iki üç. Evet, başladık. Şu an yağmur gibi roket geliyor arkadaşlar ve birinci bölüm canavarı. Birinci bölüm canavarına karşı savaşıyorum şu an. Bu bölüm sonu canavarı arkadaşlar. Evet, bölüm sonu canavarını acaba öldürebilecek miyim arkadaşlar? Özel gücüm de yok ve patladım yine arkadaşlar. Hemen bire basıyorum. Continue. Jetonumuz bol nasıl olsa arkadaşlar. Eskisi gibi jeton atmıyoruz. beş ile doldurup bir de oyuna giriyoruz. Ve patladı. Evet, birinci bölümü bitirdik. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçtik. İkinci bölümde yine şunları alıyorum. Düşmanlara karşı savaşıyoruz. Bu bölüm biraz daha zor gibi. Denizaltılar falan var. Al bakalım. Oo, denizaltı resmen şelaleden aşağı uçtu. Hemen şunu almam lazım. Evet, aldım. Şu an error veriyorum.
Her an patlayabilirim arkadaşlar. Error veriyoruz. Denizaltılar var bu bölümde, çok kötü. Evet ve patladım arkadaşlar. Hemen bire basıyorum. Evet. Bu bölüm bayağı zorluymuş. Özel gücümüzü kullanalım. Evet. Ay, aa burada duvar varmış. Ha, duvardan gidemiyorum. Ben de diyorum niye gitmiyor bu? Adamlar da hep üzerimize doğru geliyorlar. Yani resmen mıknatıs gibi çekiyoruz yani. Al bakalım. Özel güç. Error veriyorum yine. Evet, hop hop aradan aradan. Şöyle. Evet. Bölüm sonu canavarı gelecek galiba arkadaşlar. Hemen pova alıyorum. Pova aldım. Ama hala error veriyorum arkadaşlar. Şu an hala error veriyorum ve patladım arkadaşlar. Bire basıyorum. Devam ediyorum. Tüm siloları patlatıyoruz buradaki arkadaşlar. Bunlar düşman siloları. Evet. Evet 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 şunu alıyorum. Şurada roket aldım. Evet evet aldım. Oo, lazer. Resmen lazerle dağıtıyorum şu an arkadaşlar ortalığı. Her an bölüm sonu canavarı çıkabilir. Bu büyük ihtimalle bölüm sonu canavarı arkadaşlar. Ve patladık arkadaşlar. Shield yetmiş yedi diyor. yetmiş altı diyor. Düşman, evet, düşmanın shield'ını gösteriyor burada. Evet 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 evet. Şu özel güç, özel güç. altmış yedi, altmış yedi. Ha yok, o bizim shield'ımız galiba. Yok. Evet arkadaşlar. İkinci bölümü de bitirdik. Gayet güzel bir oyun. Ya ilki daha güzeldi ama bu da fena değil. Üçüncü oyunumuza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz da bin dokuz yüz kırk iki. kırk bir, ilk önce kırk beş, kırk bir, kırk iki. Aslında kırk bir, kırk iki, kırk beş diye gidecektik. Ama bu şekilde gittik. Ee, bu oyuna girelim. beşte jetonumuzu atıyorum. bire basıyorum. Ve oyunumuza giriyoruz. Ya, bu daha bir basit bir oyun gibi ya. Diğer oyunlardan sonra çerez gibi geldi yani. Bak patladık. Game over. Hemen bire basıyorum. Devam var mı? Aa, buna devam edemiyorum galiba. Aa, tek şansımız var bunda. Öldük mü ölüyoruz yani. Evet. Evet arkadaşlar. Kaçıyorum şu an. Evet. Kırmızı uçaklar gelmeye başladı. Evet. P O V'u aldım. P O V. Evet, bakıyorum. Kedimiz geldi bu arada. Ne oldu? Gel. Evet arkadaşlar, bu oyun bayağı <laughs> sinir bozucu bir oyun. Pıt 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 sesler acayip. Maalesef game over olduk arkadaşlar. Bakıyorum buna, başka bir şey var mı? Ha, yok. Bu kadar. Yani bu ilk iki oyun daha güzel bence. Bu da oynanabilir yani.
Evet, dördüncü videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü oyunumuz. Normalde üç oyun tanıtıyoruz ama dördüncü oyunumuzu da bu oyunda tanıtacağız. Bu da bin dokuz yüz kırk beş mi acaba? Dur bakayım. Bu da değişik bir oyun. beşli jetonumu atıyorum. bin dokuz yüz bin dokuz yüz X X diyor yani. Kısaca bin dokuz yüz direkt. X'leri sıfır sayarsak, on sayarsak bin dokuz yüz. Tamam, girelim. beş diyorum. beş ile jetonumu atıyorum. bir ile oyuna giriyorum. Oo. Uçak seçiyorum. Bu bayağı güzel bir şeye benziyor. Sinden, Lighting, Mosquito. Ee, Mosquito'yu seçiyorum. Primary, hed, e, ana hedef. Ayoko Special. Evet, Ayoko Special ana hedef. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık. O bulutlar falan var bunda. Bayağı grafiksel olarak G T X ekran kartlarını aratır özellikle. Yani resmen son teknoloji bir oyun yani. Yani on beş milyarlık ekran kartıyla bile bu görüntüyü alamazsınız. Şu görüntüye bakın şuradaki. Evet. Şu şuradaki şeyi aldım. O madalyalar. Topla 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 topla. Madalyalar, rozetler. O havada havadan tank yağıyor ve patladık. Evet, hemen geri geldim arkadaşlar. Bölüm sonu boss'um acaba? Al. Özel gücümü yaptım. Evet, özel gücümüzü yapıyoruz. Bir daha bir özel güç daha yapalım. Buna iyi gider. Evet arkadaşlar ve uçak gitti. Acaba birinci bölümün sonu muydu bu? Mission Complete Ayoko Special. Ayoko Special görevini başarıyla tamamladık. yüz elli altı, yüzde seksen sekiz. Hmm. Rank A. Evet. İkinci bölüm. Ana hedef. Ha, gemiyi patlatacağız. Görev adı Romeo. Good luck. İyi şanslar. Hadi bakalım.
Evet aldım. Oo, uçak resmen lazere dönüştü. Şu an resmen herkesi kavuruyorum arkadaşlar. Nasıl bir uçak oldu böyle? Lazer desem lazer değil. Bak, mermi desem mermi değil. Yani nasıl bir... Şu madalyaları topluyorum. Topla topla topla. Şu an ortalığı kasıp kavuruyorum arkadaşlar. Ya şu şeyler de çok çabuk geçiyor. Ama hiçbir şey de patlatamıyoruz. İşin garibi. Ha, biraz üzerinde durmak gerekiyor şöyle. Evet evet, madalyalar yine kaçırdık. Bravo. Ya merminin üzerine gitmek de üstümüze yok. Evet, hemen bire basıyorum. Aa, şey beşe basıyorum, bire basıyorum. Aa, niye olmadı? Heh, oldu ama iki player'ı da açtım. Şimdi ikinci player de gelecek. Yanlışlıkla. Hemen madalyaları topluyorum. Evet, şöyle bir ortalığı temizleyelim özel gücümüzle. İki player geldi. O da yanımızda takılsın. Dikkat dağılsın. Hedef şaşırtmaca. Hemen şu B'yi alıyorum. Şuradan küçük bir tekne çıktı. Hemen özel güç şöyle bir tane bir temizlensin ortalık. Evet arkadaşlar, şöyle bir temizlik. Evet, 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 evet. Şu şunları evet maalesef patladık arkadaşlar. Yeniden giriyorum oyuna. Şöyle bir özel gücü iyi gider. Evet, küçük gemi patladı. İki tane B çıktı. Ve bölüm sonu canavarı geliyor arkadaşlar. Yok. Bundan sonra galiba. Alın bakalım şöyle. Evet, işte bölüm sonu canavarı geldi arkadaşlar. Bunu nasıl patlatacağız böyle? Hayır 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 hayır. Al, patladık. Hemen bire basıyorum. bire bastım, geçtim. Evet, hemen özel güçlerimizi patlatalım. Bütün özel güçlerimi kullanıyorum. Evet.
Evet, özel güçler. Özel gücümüzü kullanıyoruz. Özel gücümüzü kullanıyoruz. üç tane özel gücüm var. Evet ve arkadaşlar gemiyi batırdık. Yine dünyayı kurtardık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda yedinci klasik oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.